Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi ders çalışma videomsu, günlük vlog tarzı tuhaf bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün videoya başlamadan önce size geçen birkaç videomda bahsettiğim kitap sayfamdan bir kargom geldi. Ve size birazcık kitap sayfamdan bahsedeyim. Şimdi kitap sayfam, yani kitapların satıldığı bir <laughs> sayfa. Ne? Gerçekten mi? Çok şaşırdık. İşte böyle hani kitap aldığınız zaman, satın aldığınızda yani adresin altında not kısmı var. Yani böyle gerekli sizin eklemek istediğiniz şey var mı diye yazan bir yer var ve onun altına eğer Nisa yazarsanız aldığınız kitapların büyüklüğüne göre size güzel güzel böyle hediyeler gönderiyor. Yani ne kadar çok alırsanız oradan kitap bir seferde o kadar çok hediye gönderiyorlar. Ve oraya Nisa yazdığınızda tabii ki bu oluyor. Bunu söylemek istedim. Benim kargo yazdım. Şimdi size göstereyim. Hani nasıl hediye? Yani böyle çok fazla şey olarak değil de mesela şöyle, mesela ben acil matematiğin soru bankasını şey yapmıştım. Böyle güzelce şey yapıyorlar. Böyle acilin tyt matematik soru bankası ve yanında hediye olarak böyle AYT denemesi bilgi sarmalının, bir de böyle stabilo kalem göndermişler. Yani güvenli bir site. Yani bundan bahsettiğimde bazılarınız yorumlara güvenli olmadığını falan yazmış. Ben şaşırdım çünkü orası arkadaşımın bir sitesi ve eğer herhangi bir sıkıntı çıkarsa bana ya da onların sayfalarına ulaşıp bu sıkıntınızı da bildirebilirsiniz. Yani çok olacağını düşünmüyorum ama bazen yoğunluktan dolayı böyle şeyler olabiliyor. Bir de şöyle Palme'nin fizik, ay ters tutmuşum ikisinde. TYT, AYT fizikleri, bir de şöyle deneme 3D'nin denemeleri, tyt denemesi var ve onlara böyle küçük bir hediye göndermişler. Dediğim gibi hani bir sıkıntı yaşarsanız bana ve onlara ulaşabilirsiniz. Tabii ki size gerçekten güzel bir şekilde şey yapıyorlar, yani ilgileniyorlar. Bu arada oraya adresinizi yazdıktan sonraki kısma Nisa yazmanız gerekiyor. Yani orada kupon kısmı da var. Oraya değil. Orada şey olmayacak. Dediğim gibi adres kısmına yazacak. Bunları size göstermek istedim ve gerçekten güvenilir bir site olduğunu ve sıkıntı çıkarsa benim size yardımcı olabileceğimi unutmayın. Bunu da söylediğime göre artık bir ders çalışmaya falan bir başlayabilirim diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Uzun zamandan sonra ilk defa ders çalışma videosu çekiyorum. Ve odamı değiştirdim, o oda turundaki odaya geri döndüm. Bu arada oda turu çekmemi isteyen çok fazla insan var. Şunu söyleyeyim, tekrar çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü ilk olan, hani ilk de verdiği tadı tekrardan vermez. Yani bu her şey için böyledir. O yüzden yapmayı düşünmüyorum öyle bir şey. Bunu da buradan söyleyeyim de kurtulayım <laughs> artık. Bir de ya şu sıralar çok canım ders çalışmak falan istemiyor. Şu an bunu nasıl koyacağımı bilemedim. Dur. Şöyle koyayım. Heh. Aa, oldu bak. Mesela şu sıralar canım hiçbir şekilde ders çalışmak istemiyor. Hatta böyle bayağı bir boşladım ders çalışmayı. O yüzden kendimi kötü hissediyorum ama bir yandan da hissetmiyor gibiyim. Burnumda da şey var. Neyse, olsun artık o kadar. Öyle yani. Bir de bugün birazcık dedim fizik, tyt fiziğe bakayım dalgalara. Çünkü AYT'si de var bunun, yani devamı da var. Şimdi TYT'yi bilmeden AYT'yi de yapamayacağımı düşündüğüm için dalgalara bakayım dedim. Bu Aydın'ın kitaplarından fasikülleri var ya. O fasikülden şöyle not çıkarttım mı? Not yaptım, not. Not çıkartmadım. Altını çizdim. Sonra anlamaya çalıştım. Birazcık okuyarak anlayamayacağımı fark edince video seyrettim. Sonra uyumuşum video seyrederken. Şöyle çizdim. Şöyle fasikülü. Yapayım dedim. Olmadı. Sonra dedim bir şey uyumuşum falan filan, böyle saçma sapan bir gün geçirdim. Sonra şimdi bu maskeyi yapalım mı beraber? İlk defa sizle yapmak istiyorum. O yüzden video çekmek için böyle yer arıyordum. Çünkü şu an ışık çok kötü. Ayarlayamıyorum. Neyse, oturduğum yere geçeyim de. Yani hiçbir şekilde yapmak istemiyorum ders çalışmak falan. Bak konudan konuya atlıyorum mesela. Bu canımın sıkıldığını ve ne konuşacağımı bilmediğimin işareti. Bu kartları F Butik'ten aldım. Nereden aldığımı soruyorsunuz. Soruyorsunuz bana. F Butik'ten aldım. Onu da söyleyeyim. Yani arada böyle sizin bana sorduğunuz soruları cevaplıyorum. Şimdi bakalım, bir dakika, bir dakika bir şey. Şimdi avokado ve kolajen extract helps to reduce 20-30 dakika diyor. Ya bak gerçekten yok. Türkçesi yok burada. O yüzden anlamıyorum. Burada resimlere bakarak yapacağım. Şimdi ilk önce yüzümü yıkayacak mıymışım?
Üşendim şu an, yapmasam mı ki ya? Yapayım mı? Hadi ben yüzümü yıkayıp geleyim madem. 20-30 dakika durunca bunu yapalım o zaman. Ondan sonra ben yine 3 gündür Ayten'le çalışmıyoruz. Yani en azından onunla çalışıyordum bir saat. Ondan onu da yapmadık. Böyle yapmıyorum. Gerçekten ders çalışamıyorum ve nazar değdiğini düşünüyorum. Çünkü normalde 10'da 11'de uyuyordum. Sonra ben bir videoda uyku düzenimin iyi olduğunu ve bozuk olmadığını söyledikten sonra uyku düzenim bozuldu. Nazar değdirdiniz bana ya. Gerçekten ya. Maşallah dersiniz birazcık. Neyse hadi ben elimi yüzümü yıkayıp geleyim de bunu yapalım. Evet, yıkadım geldim yüzümü. Şimdi koyuyorum. Tamam. Vallahi resimde ne varsa 30 dakika diyor. Sonra yıkıyor mu? Yıka. Evet. Ana ıslak lan bu. Bulamadım başını. Nerede bu? Evet. Az kaldı. Bulacağım inşallah. Ya bu ne saçma sapan bir şeydir ya. Evet. Tamam, açtım. Şimdi böyle her tarafı vıcık vıcık zaten. Yapışma. Oo. Ha, yazmam. Aa, çok güzel. <laughs> Ben koku alamıyorum ya. Niye? Gerçekten alamıyorum şu an. Hiçbir şekilde kesin kokuyor bu ama. Beklerken ne yapsam acaba? Story mi atsam? <laughs> İğrençliğe bak ya. Çok fena. Burnumun tepesi açık kalmış. Gerçekten şurada kocaman bir şey var ama neyse oturayım. Bekleyeyim yarım saat. Instagram'da mı gezerim artık? Ders mi çalışsam? Çünkü çalışmıyorum ya. Neyse bakarız. Bakan bakan. Bir bakayım ne yapayım. Oturayım bari. Yapacak başka bir şeyim yok. Çünkü bu saçma sapan bir şekilde kayıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor anlamadım. Oy.
A few moments later.
Evet, şu an bir dakika kaldı. Çok salak gözüküyorum. <laughs> Ve dudağıma kadar indi. Acaba bunu böyle mi tutmam gerekiyor? Neyse şimdi giden bakalım. Yıkayacağım elimi yüzümü. Çıkartacağım bunu ama burası karanlık ya. Yüzüm dondu şu an. Sizi nereye koyacağım? Burada koyacak yer de yok ki. Hadi bakalım. Aa, tamam. Yani çok iğrenç duruyor ama olsun artık, çıkartıyorum. Saate bakmam lazım. Evet. Çıkarttı.
Oh, bir iki kere daha kullanabiliyor muyum acaba? <laughs> Durun. Yıkayayım. Gidelim gidelim. Ali duman yapmışsın ya. Duman olmuş burası. Bak. Maske yaptım kendime. Elle bakan yumuşak mı yüzüm? Ne demek cık? Bence yumuşacık oldu. <laughs> Cık diyor ya, terbiyesiz. Evet arkadaşlar, ders çalışacağım birazcık. Yani akşamları olsun biraz bakayım. Çünkü sabah uyudum, bir şey oldu. Uyku düzenim mahvoldu. Keşke söylemeseydim. Zaten çekmeyeceğim. <laughs> Öyle bir şey bir daha çekmeyeceğim ya. Gerçekten nazar değiyor. Şimdi dalgalar fasikülünden devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü dalgalar konusu bence biraz önemi var gibi ya da yok. Bilmiyorum yani, çalışırsın işte yani. Zaten bütün konular çıkacakmış. O yüzden konu çıkacak mı çıkacak mı çıkmayacak mı diye bir derdim yok. Hepsi çıkacağı için hepsine çalışmam gerekiyor mecburen. YouTube'dan seyrettim birazcık. Ama şimdi buradan da bir bakayım. Ondan sonra zaten ders Ayten'le kaç gün, 2-3 günün acısını çıkartacak gibiyiz. 2-3 saat çalışacak gibiyiz. O yüzden onunla da çalışırım. Orayı gösteririm size galiba. Evet. Bilmiyorum yani. Hayat ne diyorum be? Öf, saçma sapan konuşmaya başladım. Hadi çalışalım artık bence. Evet arkadaşlar, bir dakika, şu an ayarlayamadım. Şimdi baktım. Aa, sayfa mı değişmiş? Ne olmuş? Ha, değişmemiş. Ben değiştirmişim zaten. Evet, şimdi bu fiziğe çalıştım. Birazdan Ayten'le konuşacağım. Onda ses kaydı alamıyorum. Yani görüntülü şeyi kaydettiğim zaman, ekran görüntüsü aldığım zaman ses olmuyor. O yüzden onun ses almayacağım. Orada da bunun testlerini çözmeye çalışıyorum. Az kaldı zaten kitap. Onu bitirip kurtulmak istiyorum kitaptan. Zaten böyle bitirmek istediğim kitapları Ayten'le beraber çözüyorum testini.
Onu çalışacağım. İnşallah istediğim saat, yani 3 saat boyunca çalışabilirim. Zaten 3 saatten sonra kendime gelebileceğimi hiç zannetmiyorum. O yüzden şimdiden söyleyeyim. O çalışmadan sonra büyük ihtimalle videoyu kapatırım. Çünkü yarından itibaren yeni değil de aslında önceden yaptığım şeyi bir daha denemek istiyorum. Ve onu da bir hafta boyunca çekmek istiyorum. Bu arada buraya kadar gelip bu konuşmayı duyduğunuz zaman, yani bilmiyorum gelir miyiniz ama şey yapalım mı? Beraber 2 saat ders çalışalım. Böyle hiç duraksız. Ben 2 saat boyunca ders çalışayım. Siz de benimle beraber 2 saat ders çalışın. Hiç durmadan. Olur mu? Yapalım derseniz eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Orada ben ona göre bir şey yapayım ya da topluluk kısmında bir anket yapayım. Oradan görürüm en azından yapmak ya da yapmamak istediğinizi. Bunu da söyleyeyim şimdiden. O zaman ben Ayten'i arayayım. Orada da çalışalım. Ondan sonra bitsin diye düşünüyorum ben videoyu. Yarından itibaren zaten daha beter bir çalışma düzenine geçeceğim. Evet, zorlamam gerekiyor. Çünkü 190 gün falan kaldı. Sayıyorum artık günleri ki az kaldığını idrak etsin beynim. Yoksa idrak etmeyecek gerçekten. Evet arkadaşlar, çalıştık. 2,5 saat oldu. Yarın yarım saatte ekleyeceğiz bir saatin <laughs> üstüne. Çünkü gerçekten bir yerden sonra dayanılmıyor arda arda olduğu için. Evet, bence hiç yoktan iyidir çalışmam. Yani en azından. Neyse, bu videomda bu kadar olsun o zaman. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay. Çok iğrenç öpücük attım ama neyse. Bay bay.